Arkadaşlar, bu videoda tekke edebiyatı nazım türlerinden bahsedeceğiz. Birincisi ilahi. İlahi, Allah'ı övmek, Allah'a yalvarmak, Allah aşkını ve Allah sevgisini dile getirmek amacıyla söylenen şiirlerdir. Kendine özgü bir ezgiyle ve belli makamla okunur. İlahilerin belli biçimsel özellikleri yoktur. Nazım birimi olarak dörtlük de, beyit de kullanılabilir. Hem hece hem aruz ölçüsüyle yazılabilir. Dörtlüklerden oluşanlar genellikle koşma nazım biçimiyle, beyitlerden oluşanlar ise gazel tarzında kaleme alınır. İlahi denildiğinde akla gelen ilk isim Yunus Emre'dir. Bir şiirin ilahi olup olmadığını tespit ederken konusuna bakmamız yeterlidir. Çünkü ilahilerin belli bir biçimsel özelliği yoktu. Örnek şiirimizin konusuna baktığımızda aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni. Şiirde Allah aşkı, Allah sevgisi anlatılmakta, bir ilahi örneğidir. İlahiler tarikatlara göre farklı isimler alır. Yesevilerde hikmet, Mevlevilerde ayin, Bektaşilerde nefes, Alevilerde deme, Gülşenilerde tapu, Halvetilerde ise durak ismini alır. Tekke edebiyatı nazım türlerinden ikincisi nefes. Bektaşi şairleri tarafından söylenen tasavvufi şiirlere nefes denir. Nefeslerde Peygamberimiz Hazreti Ali ve on iki imama duyulan sevgi işlenir. Ayrıca tasavvuftaki vahdet vücut kavramı anlatılır. Alevi Bektaşi ilkeleri ve tarikat kuralları işlenen diğer önemli konulardır. Nefesler sade bir Türkçe ile dörtlükler halinde koşma nazım biçimiyle yazılır. Genellikle hece ölçüsü kullanılsa da aruz ölçüsüyle yazılanlar da vardır. Nefes denildiğinde akla gelen ilk isim Pir Sultan Abdal'dır. İkinci isim ise Kaygusuz Abdal'dır. İlahide olduğu gibi bir şiirin nefes olup olmadığını anlamak için konusuna bakmamız gerekiyor. Örnek şiirimize baktığımızda Hazreti Ali, on iki İmam sevgisi dile getirilmiş. Ayrıca Alevi Bektaşi ilkelerinden bahsedilmiştir. Şiirimiz bir nefes örneğidir.
Nazım türlerinden üçüncüsü şatiye. Tekke edebiyatında mizahi nitelikteki şiirlerdir. Allah'la konuşuyormuş, şakalaşıyormuş gibi yazılan tasavvufi şiirlerdir. Şatiyeler inançlardan alaylı bir dille söz eder gibi kaleme alınır. Bundan dolayı bazı din adamları şatiyeyi küfür olarak görmüştür. Fakat şatiyeler tasavvufi şiirlerdir. Bu şiirleri doğru anlayabilmek için tasavvuf bilmek gerekiyor. Görünüşte saçma sanılan bu sözlerin yorumlandığında tasavvufla ilgili türlü kavramlara değindiği anlaşılır. Tekke edebiyatında şatiye denildiğinde akla gelen isim Kaygusuz Abdal'dır. Dördüncü nazım türü devriye. Tekke edebiyatında devir kuramını işleyen şiirlerdir. Yani insanın Allah'tan gelip tekrar Allah'a dönmesi ele alınır. Devriyelerde çoğunlukla insanın ana rahmine düşmesinden başlayarak ölümüne kadar, hatta bazen ölümünden sonraki bazı aşamaları da içine alan bir anlatım vardır. Tekke edebiyatı nazım türlerinden beşincisi nutuk. Tarikata yeni girenlere tarikatın adabını, kurallarını öğretmek amacıyla söylenen şiirlere nutuk denir. Tarikat liderlerinin eğitici nitelikteki şiirlerdir. Tasavvuf ve tarikatla ilgili bilgiler tekkelerde şeyhler tarafından müritlere şiir ile telkin edilir.